Evet, videoyu çekmemin sebebi e, Char'ın herhangi bir parça veyahut da e, şu kas parçaları vesaire o tarz itemleri toplamamasından dolayı. Yağma kartım da var üstelik. Yani ganimet filtresinde de her şey açık olmasına rağmen hiçbir şey toplamıyor hesap kesinlikle. Bundan önceki yamada ben ganimet şeyleri vardı burada. Bu tarz aynı şekilde işte kas parçası toplama, işte silah parçası toplama tarzında onları kapatmıştım, deaktive etmiştim. O zaman toplamıyorduk bu yeni yağma güncellemesi gelmeden önce. Acaba onda mı kaldı etkinlik siz veyahut da siz bu kapatanlar için bu developerlar bunları güncellemeyi mi unuttu da hani bu tarz itemleri toplamıyorlar? Onu bilmiyorum ama neden kaynaklanıyor bu hata? Çünkü yağma kartı var, toplamıyor hiçbir şekilde. Yani bunu düzeltirseniz çok iyi olur. Çünkü dediğim gibi toplamıyor yani. Farm atamıyoruz bu şekilde burada. Veyahut da işte yılan deseni de kasamıyor aynı şekilde. Mesela çarı kuzey atmama rağmen savaşçım günde on iki on üç tane yılan deseni kasarken bu hiç kasamıyor mesela. Toplamıyor çünkü yılan desenlerini vesaire, yılan ipeklerini falan. Ya bu hatayı düzeltirseniz çok iyi olur. Çünkü bu bug sadece bu çarımda var yani. Bunu da deaktif etmiştim. Çünkü sürekli su- zamanlı sunakta bu çarı kastığım için. Yani düzeltirseniz çok teşekkür olurum. Teşekkürler.